Mengerler Egemer YouTube kanalından herkese merhaba. Emre ben. Bugün karşımızda Mercedes-Benz ailesinin güçlü, şık ve sportif modeli olan GLC modeliyle karşınızdayız. Sizlere öncelikle aracımız hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Sonrasında da araçla ilgili yorumlarını almak üzere bir konuğum olacak. Aracımız 2000 dizel bir motora sahip, 197 beygir ve aracın içerisinde bulunan mild hibrit adını verdiğimiz 48 voltluk bir hibrit motor ile 23 beygirlik bir güç daha katmakta. Aracın kalkış, ilk çalıştırma gibi, hızlanma gibi anlarda devreye girerek de hem aracın performansını hem de yakıt tüketimine olumlu anlamda bir etki etmekte. Toplamda 220 beygirlik bir güce ulaşmış oluyoruz. Aracımız maksimum 440 Nm tork üretebiliyor. 9 ileri çift kavramalı tam otomatik bir şanzımanla beraber geliyor GLC serimiz. Aracımızın ön tarafından da biraz sizlere bahsetmek istiyorum. Aracımızın ön tarafında yer alan ızgarada yıldız desenleriyle beraber Mercedes logomuz ve amblemimiz yer almakta. Aracın far grubunda ise Mercedes'in en son çıkarmış olduğu Digital Light far teknolojisi kullanılıyor. Bu farlarımız projeksiyonlu ve yansıtma özelliğine sahip. Yoldaki tabelaları okuyarak sizlere sürüş esnasında bu tabelaları yansıtarak daha rahat bir sürüş deneyimi yapmanıza olanak sağlıyor. Aynı zamanda uzun kısa far yardımcısı ile sizin gece sürüşlerinizde uzun farlarınızı otomatik olarak ayarlayarak sizin tekerinizin döndüğü yöne doğru merceklerimizle hareket ediyor ve bu sayede çok daha rahat ve geniş bir görüş alanına sahip olmuş oluyorsunuz. Bununla beraber aracımızın içerisinde yer alan standart donanımlardan biri de Keyless Go, yani anahtarsız giriş çıkış özelliği. Bu özellik sayesinde elleriniz dolu olduğu vakitte aracın başına yaklaştığınızda ellerinizi bu şekilde kapı koluna yerleştirdiğiniz zaman aracın kilitleri otomatik olarak açılacaktır. Aracı tekrardan kilitlemek istediğinizde ise kapı kolunda yer alan sensöre bastırdığınız zaman araç sizi sesli bir şekilde uyaracak ve kapıları kilitleyecektir. Aracımızın aynalarının içerisinde yer alan kör nokta yardımcısı ile sizlerin göremediği noktadan gelen araç, taşıt veya yaya, bisikletli gibi bir engelle karşılaştığınızda aynalarda yer alan turuncu üçgen sizi hem görsel hem sesli bir şekilde uyararak tehlikelere karşı ikaz ediyor.
Şu anda görmüş olduğunuz araç manufaktur renk grubundan metalik beyaz bir renge sahip ve gece paketi bu aracımızın içerisinde mevcut. Gece paketi olduğu zaman aracımızın arka camları siyah bir görünüme sahip oluyor. Ön taraftaki çıtalarımız siyah renge bürünmüş oluyor. Krom detaylarımız, arka tarafta yer alan krom detaylarımız da siyah bir renge sahip olarak gece paketinde böyle bir renk grubuna sahip olmuş oluyorsunuz. Aracımızın içerisinde yer alan jant grupları ise 20 inçlik AMG'nin çok kollu jantları. Aracımızda bulunan metalik renkli jantlarla aracın çok sportif bir görüntüye kavuşmasına yardımcı oluyor diyebilirim. Ek olarak bu aracımızda ekstra bir özellik olarak da yan basamaklar yer alıyor. Aracımıza daha rahat iniş ve biniş sağlarken aynı zamanda da aracımıza sportif ve şık bir görüntü de katmış oluyorsunuz aynı zamanda. Aracın dış özelliklerinin yanı sıra iç özelliklerinden de bahsedeceğim tabii ki. Fakat bugün bir konuğumuz var. Konuğumuz da Mengerler Egemer YouTube kanalındaki videolarından aşina olduğunuz Onur Bey olacak. Kendisini buraya davet ediyorum. Onur Bey, hoş geldiniz.
Emre'cim merhaba. GLC açıkçası benim için çok özel bir araba. Çünkü Türkiye pazarındaki Mercedes'in en lüks aracı aslında.
Bir de yine Onur Bey, aracımız aslında Türkiye'de Edition 1 paket olarak satışa sunuluyor ve bütün aslında ekstra donanımları da içerisinde bize standart olarak sunuyor.
Evet. Şu an araçta yok yok diyebiliriz. O kadar güzel. Bildiğimiz gibi Mercedes bir parça üretiyor ve bu parçayı 10 sene boyunca o kadar güzel üretiyor ki 10 sene boyunca o parça bize hiçbir şekilde eski gelmiyor. Bu tavan mekanizması da onlardan biri. İlk defa yeni S serisinde gördük bu tavan açma şeyini, tuşunu.
Evet.
Ondan sonra C serisine geldi, küçük kardeşine. C serisinin de bu abisi sayılır. Sonra buna geldi. Şimdi yeni E serisi gelecek Eylül, Ekim gibi. Yeni E serisinde de aynı tuş takımı olacak. Artık her şey dokunmatik. Fakat EQS ve normal S serisinde artık el hareketiyle tavan açılıp kapanıyor. Bu da çok harika bir şey.
Çok güzel bir özellik.
Yani çok sonu yok bunun. Sürekli artarak devam ediyor. Başka bu araçla ilgili senin yorumun nedir?
Ben öncelikle aracın içerisinde bulunan 360 kamerayı çok beğeniyorum. 360 kameramız da aynaların altında yer alan 2 adet kameramız. Aracın ön ızgarasında yer alan bir tane daha kameramız var. Hemen Mercedes logosunun altında yer alan. Bir de arka tarafta bagaj kapağında gizli bir arka kameramız var. Bu 4 kameradan alınan görüntüyü Mercedes işleyerek hem bize kuş bakışı veya istersek ekran üzerinde parmak hareketlerimizle döndürüp bütün açılardan aracı görebilmemiz, bu kadar heybetli, cüsseli bir aracı bile çok kolay bir şekilde park edebilme veya yoğun trafikte çok rahat bir şekilde kullanmamıza olanak sağlıyor.
Evet.
Bu özelliğini çok beğeniyorum.
Bir de Digital Light teknolojisinin selamlamasını çok beğeniyorum Onur Bey.
Projeksiyon özelliğiyle.
Gerçekten çok güzel bir özellik.
Şimdi Digital Light, Emre'nin de bahsettiği gibi son teknoloji bir far. Mercedes'in çıkarmış olduğu son teknoloji. Bundan hemen önce Multi-Beam vardı. Multi-Beam'den önce Intelligent Light vardı. Bunlar zamanla tabii ki çok ciddi şekilde teknolojiye ayak uyduran far sistemleri. Multi-Beam ile Digital Light'ın arasında ne fark var diyecek olursak, çünkü bunu söylemek zorundayım. Şu an Digital Light hemen hemen yeni modellere gelmeye başladı. Fakat kasası geçmişe dayanan, makyaj gören modellere henüz gelmedi. Yeni kasalarla birlikte gelecek. Çünkü altyapısı ona göre. Multibeam ile Digital Light'ın çalışma prensibi aslında aynı. Fakat Digital Light'ta piksel anlamında, ışık şiddeti anlamında biraz artış var. Onun yanı sıra o çok fark edilir bir şey değil ama Multibeam'den en önemli farkı projeksiyon özelliği. Emre'nin de bahsettiği gibi yoldaki mesela şeridinizden çıktığınız zaman yerde bir ok çıkıyor, şeride gir diyor. Ya da kazı çalışması var, yere büyük bir şekilde çıkartıyor. Bu çok inanılmaz güzel. Ben de çok seviyorum onu bu arada. Beni en çok etkileyen şeyden bahsedeyim sana da. Ben daha önce Mercedes GT 4 kapıda bunu görmüştüm. Mesela panoramik cam tavan, bütün Mercedes'lerde iki parçalı, kompakt seriler hariç diğer sınıfların hepsinde iki parçalı cam tavan var. Ve cam tavanın perdesi iki camın ortasında bir rulo halinde normalde. Kapattığımız zaman ortadan öne geliyor, ortadan arkaya gidiyor ve perde kapanıyor. Fakat bu arabada direkt arkadan geliyor perde. Yani GT'nin 4 kapısında da bu şekildeydi.
Evet.
Fakat GT'nin 4 kapısında tavan açılmıyor, sadece cam. Bunda açıldığı halde perde en arkadan geliyor. Bu da beni çok etkiledi aslında. Yani süre anlamında biraz geç geliyor aslında. Mesela camı kapattım perdeyi kullanırken. Bekle Allah bekle, gelmiyor perde bir türlü. Meğersem en arkadan geliyormuş, ortadan gelmiyormuş. Süre anlamında dediğim gibi biraz gecikme oluyor ama panoramik açısından, görüş açısından çok başarılı.
Aynı zamanda GLA, GLB'nin de abisi olarak aslında onlarda biraz daha tuşa dayalı fiziksel diyebiliriz.
Doğru.
GLC'de biraz daha işler dijitalleşiyor aslında. Parmağınızı böyle yukarıdan sürttüğünüz zaman perdeyi kapatıp açabiliyorsunuz ya da yarım tur tekrardan sunroofumuzu aktif hale getirebiliyorsunuz.
Doğru. Dokunmatik oluşu da çok etkileyici.
Öncelikle yani head-up display özelliğini de ben çok başarılı buluyorum.
Çünkü mesela bir sürüş esnasında kadranlara bakmak dikkat bozabiliyor. Fakat camdan bütün bilgileri görebilmek de bu aracın şanına yakışır bir hem lüks hem de konfor olarak çok hoşuma gidiyor.
Hoşuna gidiyor mu senin bu olay? Gece. Yani parlaklığı da çok ciddi.
Özellikle
Yani gündüz tepede güneş varken bile head-up display'i çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Oturma pozisyonunuza göre boyunuz kısaysa, boyunuz uzunsa oturma pozisyonunuza göre yüksekliğini de ayarlayabiliyorsunuz. Parlaklığı çok rahatsız edici gelebiliyorsa parlaklığını da kısabiliyorsunuz. Far konusuna son bir ekleme yapmak istiyorum. İçimde kalmasın. Digital Light dedik. Bundan bir önceki Multibeam dedik. Ondan önce Intelligent Light dedik. Şimdi Intelligent Light gece yolculuklarında karşıdan gelen olduğu zaman uzundan kısaya geçiyordu otomatik. Fakat Multibeam'de ilk defa uzunlar yanmaya devam ediyor. Karşıdan gelen araç kare şeklinde gölgede kalıyor. Önünüzde giden aynı şekilde gölgede kalıyor. Trafik tabelaları çok parlıyorsa, hangi tabela parlıyorsa o tarafın ışık şiddetini azaltıyordu Multibeam. Bunların hepsini Digital Light de çok profesyonel bir şekilde yapıyor. Ekstradan dediğimiz gibi projeksiyon özelliği var ama o gölgede bırakma olayı çok güzel. Yani uzunlar hiçbir şekilde kapanmıyor gece yolculuklarında.
head-up display'imizden bahsettik. Özelleştirilebilir kadranlarımız var şoför kabininde diyelim.
Onlar da çok güzel, çok başarılı.
Ve özellikle GLC serisinde hem sürüş modu olarak hem de konsolda seçebileceğiniz bir offroad, yani arazi sürüş modu da aslında bu şekilde, yani görmüş olduğunuz alanda bile çok iyi bir şekilde çalışıyor.
Offroad modu çok başarılı. C serisinin All Terrain'de görmüştüm o modu. Bunda ekstra olarak 360 kamera standart olarak sunulduğu için offroad'da ekstra bir offroad kamerası var. Bu ne demek oluyor? Bunu da size bir video ile gösterelim.
Tabii.
Yere bir şey koyuyoruz mesela ya da ben arabayla gidiyorum, yerde bir çukur var, bir kaya parçası var. Onun üzerinden geçeceğim. Offroad kamerasını açtığım zaman hızımın 5 kilometre ve altında olması lazım. Çok yavaş gidiyor olmam lazım. Yer yapay zekayla yeri tarıyor kamera. Oradaki nesneyi sanki arabanın altında görüyormuşuz gibi bize gösteriyor. Bunu tabii yapay zekayla yapıyor. Arabanın altında kamera yok. Ama içeriden baktığımız zaman sanki arabanın altında kamera varmış gibi görüyoruz. Bu da benim için çok etkileyici özelliklerden bir tanesi.
Evet. Ki
Bunu da standart sunuluyor. Offroad modunda açabiliyorsun.
yazılım olarak da zaten Mercedes'in yazılımları çok başarılı buluyorum ben de dediğiniz gibi.
Tabii.
Hem kadran tarafında hem orta konsolda hem de head-up display'de aslında offroad sürüş modlarını seçtiğiniz zaman bulunduğunuz koordinatlar, yani konumun koordinatları, lastik sıcaklıklarına kadar, uydu bilgilerine kadar çok detaylı bilgilere de erişebiliyorsunuz. Ve aynı şekilde aracın 5 farklı sürüş modu var. Eco modda kullanabiliyorsunuz aracı, ekonomik modda, konfor modda kullanabiliyorsunuz, spor modunda kullanabiliyorsunuz.
Bütün ayarlarını kendinizin seçebildiği bir individual sürüş modumuz var. Buna ek olarak GLC'de de arazi koşullarına uyum sağlaması için bir offroad sürüş modumuz var. Hızınızı belirli bir kilometreyle, yani 110 kilometre gibi bir sınırla sınırlandırdığı vakit aracınızın süspansiyonları, direksiyon hakimiyetiniz hepsi arazi veya sizin seçtiğiniz sürüş modlarına göre Mercedes otomatik olarak düzenliyor.
Bize offroad moduyla birlikte gelen DSR diye bir mod var. Bu yokuş inerken genellikle 6 kilometre hızlarında devreye giren, daha üst hızlara çıktığımız zaman devreden çıkan bir şey. Araç yuvarlanmaya bırakıldığı anda yuvarlanan, yani kaydığını hisseden tekerleğe fren uyguluyor DSR modu. Offroad seçeneğinde var bu sadece. Normal ESP ile ya da VSA ile karıştırmayalım. Bu araca özel bir şey. Sadece offroad tarzı, normal C serisinde yok mesela. Bu arada C serisiyle olan benzerliğinden de bahsedelim.
Tabii ki.
Arka koltuğa oturduğunuz zaman, öne baktığınız zaman C serisinden hiçbir farkı yok. Önceki kasa GLC'de birebir aynı C serisiydi içi. Fakat benim böyle anladığım sadece böyle çok küçük detaylar var. Size biraz onlardan bahsedeceğim. Önceki kasa GLC, belki sen de dikkat etmemişsindir. Yani iki fotoğraf göstersem ayırt edemezsin C mi GLC mi diye. Önceki kasada torpido gözünün çizgisinden fark ediliyordu. Düşünün yani o kadar aynı. Bu da şu anda C serisinin jipi olduğu için GLC'den anladığımız gibi. Bu da C serisiyle birebir aynı içi olarak. Sadece kapılardaki, ön kapılardaki tweeter'lar var C serisinde, camın bittiği noktada. Bunu da kapıya gömmüşler. Tweeter yok, oradan anlaşılabiliyor. Onun dışında bunun ekranı biraz daha havalandırma menfezlerinin altında kalıyor.
Evet.
C'nin biraz daha üstünde kalıyor. Tek fark bu. İlk bakınca anlamayacaksınız. Dediğim detaylardan sonra GLC mi C mi olduğuna karar vereceksiniz. Bu kadar aynılar yani.
Onur Bey, sizin söylediğinize ek olarak da sizin de çok iyi bildiğiniz için Burmester'ın 3 boyutlu ses sistemi de bu araçla beraber kullanıcılara standart olarak sunuluyor Onur Bey.
Çok başarılı bir sesi var yalnız. Yani deneyimlemek için Mengerler Egemer'e buyurun gelin. Hem test sürüşü yapın hem sesi sonuna kadar açın. Neler olduğunu bir görün gerçekten.
Gerçekten,
Yani bunları böyle videoda izlemekle buna gerçekten böyle dokunmanız lazım, hissetmeniz lazım. Bu değişik bir şey yani. Böyle videoda çok şey değil yani, biz anlatıyoruz ama gerçekten deneyimlenmesi gerekiyor yani bunların.
gerçekten özellikle orta konsolu olsun, iç mekan ambiyans aydınlatmalarımız olsun, gerçekten şoför koltuğu, arka koltuk veya yan koltuk fark etmeksizin oturduğunuz zaman hem rahatlığıyla hem genişliğiyle
Ben bagajda bile seyahat edebilirim, Mercedes olsun yeter ki yani. <laughs> Bagaj da çok güzel, evet.
bagajımızda biliyorsunuz 600 litrelik bir bagajımız var.
Rahat bir şekilde eşyalarınızı sığdırabilirsiniz.
600 litre koltukları yatırdığınız zaman 1600 mü oluyordu? 1600 litreye yakın bir yükleme alanı oluyor.
1600
Çok başarılı yani, iki kişilik yatak gibi bir şey oluyor. Harika yani.
ya da uzun yolculuklarda kamp yapan misafirlerimiz, müşterilerimiz olabilir.
Evet.
Bagajda yine çakmaklık girişimiz de var.
Doğru.
Elektronik eşyalarınızı da yine çakmaklık girişinden şarj edebilirsiniz veya çalıştırabilirsiniz.
Çok başarılı gerçekten, yani dört dörtlük.
Ön taraftaki şoför ve yolcu koltuklarımız hafızalı. 3 farklı koltuk ve ayna ayarını kaydedebiliyorsunuz ve elektronik bir şekilde kapı kolunun üzerinde yer alan düğmeler vasıtasıyla koltuğunuzun yükseklik, derinlik ve bel destek ayarlarını elektronik bir şekilde yapabiliyorsunuz. Orta konsolumuzda yine aşina olduğunuz Apple telefonlarda kullanılan bir OLED ekran kullanılıyor. 11.9 inçlik bir OLED tablet ekrana sahibiz.
OLED. Neden OLED diye belirtti? Hemen o da çok önemli. Ben bazen kendi deneyimim olarak söylüyorum. Gece yolculuklarında artık gözüm çok rahatsız olduğu için ekran parlaklığını komple kapattığımı biliyorum. Ekran parlaklığını komple kapatsanız bile LCD ekransa eğer arkadan böyle bir beyaz rahatsız edici gri bir ışık geliyor yine de. Fakat OLED olduğu zaman ekran parlaklığını kıstığımız zaman ekran kapalıymış gibi oluyor. Hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Çok kaliteli bir siyaha sahip oluyor ekran.
Evet.
OLED o yüzden çok önemli. Sürücünün önündeki ekran LCD. Onu da neden OLED yapmamışlar? Çünkü o ekran hiçbir şekilde kapanmıyor. Ancak parlaklığı kısılabiliyor. Parlaklığı kısıldığı için de OLED ya da LCD olmasının bir farkı yok. Zaten çok çok kaliteli bir LCD ekran kullanmışlar. Ama asıl multimedya ekranı OLED olması gerçekten o da <laughs> düşünülmüş.
Evet.
Yani o da gerçekten düşünülüp yapılan bir şey. Çok harika bir şey yani.
Yine orta konsolun üst kısmında klima menfezlerimiz yer alıyor. Aslında Onur Bey'in dediği gibi C sedanla iç fotoğrafları yan yana konsa gerçekten ayırt etmesi çok çok zor. Direksiyon simidi olsun, menfezlerimiz, tablet ekranımız birebir neredeyse aynı. Orta konsolun altında yer alan kablosuz şarjımızla kablosuz şarj destekleyen akıllı cihazlarınızı şarj edebilirsiniz. Bunun yanı sıra da yine kablosuz şarjın yanında bardaklıklarımız ve bir adet yine Type-C çıkışlı bir USB portumuz var. Buradan da dilerseniz yine akıllı telefonlarınızı şarj edip Apple CarPlay veya Android Auto hizmetlerini kablosuz bir şekilde yine kullanabiliyorsunuz.
O da çok başarılı. Evet, o da çok harika. Kablosuz olması çok iyi.
Özellikle uzun yol veya böyle keşif yapmak istediğiniz zaman böyle tabii ki tavsiye etmiyoruz ama böyle telefona bakıyoruz, nereden dönecektik, ne yapacaktık.
Tabii.
Kablosuz bir şekilde olması hem kablo karmaşasından kurtarıyor bizleri.
Hem ekrana direkt verdiği için hiç telefona bakmanıza gerek kalmıyor. WhatsApp mesajları bile ekrana geliyor. Özel bir mesajsa tabii metin olarak çıkmıyor, seslendirme olarak çıkıyor.
O yüzden arabada yalnızsanız bayağı konuşur gibi mesaj yazıp cevaplayayım mı diye soruyor. Cevapla diyorsunuz. O şekilde hem polisten ceza yeme derdiniz olmuyor hem çok konforlu bir şekilde mesajlaşabiliyorsunuz konuşarak.
Bir de aklıma yine gelen aslında orta konsolda yer alan Mercedes'in bizlere sunduğu bir navigasyon paketi araçla beraber zaten müşterilere sunuluyor.
Süper. Evet.
Fakat GLC serisinde bir de arttırılmış gerçekliğe sahip bir navigasyonumuz var.
AR teknolojisi, o da çok başarılı. Ondan da bahset.
Tabii ki aracımızın üzerinde yer alan kameralar vasıtasıyla sizler seçmiş olduğunuz hedefe giderken o kameradan alınan görüntü orta konsolda sizin karşınıza bir kamera görüntüsü olarak çıkıyor. Ve aynı böyle bir oyundaymışsınız gibi ok işaretleriyle sizin nereden dönmeniz gerektiğine kadar.
Yol ayrımlarında açıyor kamerayı.
Evet, doğru.
Yani o da çok başarılı. Mesela normal navigasyon gidiyor. Sağa dön, sola dön zaten söylüyor ama kritik yol ayrımlarında mesela İzmir'den bahsedelim. Mengerler'den çıktık. Konak yönüne doğru gidiyoruz. Ama mesela Üçkuyular tarafına gideceğiz. Otobana girmemiz lazım. Girdiğimiz hedef Üçkuyularsa otobana yaklaşırken hemen kamerayı açıyor. Yolu birebir gerçek gösteriyor. Ve yolun üzerinde otobana doğru böyle oklar çıkıyor. O artırılmış gerçeklik gerçekten artırılmış gerçeklik olmasa da navigasyonu çok başarılı zaten. Artırılmış gerçeklik de eklenince yol ayrımlarında kamera açma olayı gerçekten çok büyüleyici. Gece görüşü falan da çok iyi çünkü.
Gece görüşü demişken Onur Bey biraz ambiyans aydınlatmadan bahsetmeden olmaz diye düşünüyorum.
Ambiyans aydınlatma.
Çünkü Mercedes'in yani bu görsel anlamda en çok beğendiğim özelliklerinden birisi aracın gece gerçekten içerisinde bir renk cümbüşü yaratabiliyorsunuz.
Evet. Evet. Akşam olsun diye gerçekten dua ediyorsunuz yani, çok mükemmel.
<laughs>
Gündüz ayrı güzel, gece ayrı güzel.
GLC'de de 64 farklı ambiyans aydınlatmamız mevcut. Dilerseniz renk paleti içerisinden tek renk olarak seçebiliyorsunuz veya geçişli bir renk olmasını istiyorsanız da çok renkli seçeneğiyle sarıdan maviye doğru geçişli, turuncudan sarıya doğru geçişli, gaz pedalından koltuk kenarlarına kadar, arka kapı kollarından klima menfezlerine kadar parlaklığı ayarlanabilen çok güzel bir ambiyans aydınlatmamız mevcut.
Her şey. Evet.
Gerçekten çok güzel düşünülmüş bir özellik.
Çok.
Araca da çok ayrı bir hava katıyor. Özellikle gece sürüşlerinde sizi çok rahatsız etmeyecek derecede aslında. Böyle dışarıdan çok çok bariz içeriği aydınlık göstermiyor.
Evet.
Zaten ayarlayabiliyorsunuz içerisinde.
Yani evet.
Arka aks opsiyonel olarak alınabiliyor. Fakat EQS ve EQE'de olduğu gibi 10 derecelik alamıyoruz bunlarda. 2,5 derecelik alabiliyoruz. Şimdi EQE ve EQS'te gerçekten dönüş deneyimi, dönüş performansı mükemmel. Yani forklift gibi neredeyse araba olduğu yerde dönüyor. 2,5 derece ben C serisinde deneyimlemiştim. Bunda da onu opsiyonel alabiliyoruz. Bu araçta mevcut değil. 2,5 derece EQE kadar bir fark katmıyor ama normal arabalara, alışkın olduğumuz arabalara göre çok fark katıyor. 2,5 derece az gibi dursa da EQE ve EQS ile kıyasladığımız zaman az geliyor. Normal arabalara göre 2,5 derece gerçekten o da çok başarılı. Alır mısın dersen öyle bir opsiyonu fiyatına bağlı alırım herhalde.
<laughs> Evet.
<laughs> Uygun bir şey yaparsanız alırım.
<laughs> Aracımız 2000 dizel bir motora sahip olmasına rağmen içerisinde bulunan hibrit motorla beraber aslında yakıt tüketimi olarak da günümüzde aslında uygun kalabilecek düzeylerde bile bir yakıt tüketimimiz var.
Ben çok beğendim. Evet. Kesinlikle.
Yaklaşık olarak fabrika verimiz 7.1 litre 100 kilometrede. Çok dur kalk ya da yaz aylarında artık sıcak olduğu için klima kullanıyoruz.
Evet.
Bu aracın da kliması 3 bölgeli termotronik bir klima. Yani hem öndeki yolcular hem arkadaki yolcular istedikleri sıcaklık ve fan şiddetine kadar aracın içerisinde seçebiliyorlar.
Havalandırma pozisyonlarına kadar 4 kişiyi birbirinden bağımsız seçebiliyor. Bu da çok güzel bir şey, evet.
Bu sıcak havalarda gerçekten can simidi diyebilirim gerçekten.
Gerçekten öyle.
Arka yolcuların bağımsız bir şekilde sıcaklık veya soğukluk seçebilmesi çok güzel bir şey. Çünkü öbür türlü tabii ki klima önemli ama şoförün seçtiği soğukluğa maruz kalıyorsunuz ama burada arkada yaşlı birisi olabilir, çocuk olabilir.
Evet. Tabii.
O ayarın yapılabilmesi ve dijital.
Herkes kendine göre takılabiliyor, evet.
Arka taraftaki klimamız da yine dijital.
Güzel.
Benim en çok hoşuma giden bu bütün konuştuğumuz özelliklerin bu araçta standart olması.
Bence de.
Yani aracı aldığınız zaman ekstra herhangi bir paket ekletmenize gerek kalmadan
Standart, evet, o çok güzel. Fiyat olarak nedir bu? Şu an tabii fiyat biraz fazla gelebilir ama o yüzden çok donanımlı olduğu için aslında. Yani bundan opsiyon çıkartma şansımız olsaydı ve araç 2.0 olmasaydı, böyle bir vergilendirme dilimine girmeseydi daha makul fiyatlara alabilirdik. Şu an ne kadar oldu bunun fiyatı?
yaklaşık olarak 4,5 milyon bandında şu anki aracımız.
4,5-4.750 arası değişiyor fiyatlar.
Evet.
Araç bence Türkiye pazarının, yine söylüyorum, en üst segment jipi şu anda. Mercedes'e baktığımızda orta segment kalıyor.
Çünkü Almanya'da GLE ve GLS diye de bir modelimiz var. Eskiden Türkiye pazarında da vardı. Hala eski kasalarını yolda görüyoruz. Şu an Amerika'da üretildiği için, Türkiye'ye gelmediği için şu an bizim göz bebeğimiz, en pahalı jipimiz G'den sonra bu. G'yi de ayırma sebebim, G hiçbir serinin jipi değil. Bu C serisinin jipi. GLB biraz A serisinin jipi aslında. GLA da biraz böyle A serisinin kompakt sınıf yine SUV'si gibi. O yüzden G serisini ayırıyoruz bir kenara. O ayrı bir ikon. Onu da ilerleyen günlerde öyle bir sürpriz yapmayı planlıyoruz. G serisiyle ilgili de bir videomuz olacak. G serisini ayrı tuttuğum zaman Mercedes'in en üst paket, en donanımlı, en seri olarak üst jipi GLC. Bu yeni hibrit sisteminde yokuş aşağı inerken Eco ve Comfort modundaysanız eğer komple kontağı kapatıyor, devir saati sıfıra düşüyor. Devir saati kapalıyken, motor kapalıyken yokuşları iniyorsunuz. Bu da ciddi anlamda yakıt tasarrufu sağlıyor. Bu şu an A serilerinde makyajla birlikte geldi. Önümüzdeki dönem bir ay içinde CLA ile gelecek, daha sonra GLB ile gelecek. Yavaş yavaş bu hibrit sistemi tüm modellere entegre olacak.
C serisi buna öncülük etti diyebiliriz bu hibrit motora.
Kutluyorum yani. Evet, evet.
Çok güzel bir manzara karşısında bu videoyu çekiyoruz sizlere. Onur Bey de gerçekten objektif yorumlarıyla zaten Mengerler YouTube kanalına daha önce abone olmadıysanız ya da izleme fırsatınız olmadıysa Onur Bey gerçekten çok güncel ve çok güzel bilgiler vermişti. Yine diğer araçlarımızla da çok güzel araçlarla yine karşınızda olmayı planlıyoruz.
Evet, olacağız.
Ben size objektif ve tarafsız yorumlarınız için teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Videomuza konuk olduğunuz için de.
Ben izleyen herkesi Mengerler Egemer'e davet ediyorum. Gelsinler, gerçekten dokunsunlar. Videoda da elimi çekemiyorum <laughs> arabadan.
Çok güzel bir araç.
<laughs> Dokunuyorum çünkü dokunmak gerçekten çok önemli. İçine bindiğinizde o koltuğa dokunmak, direksiyona dokunmak yani çok farklı bir duygu. Çok etkileneceğinizi düşünüyorum. O yüzden lütfen buyurun gelin, deneme sürüşü yapın, araçlarımızı görün. Dediğimiz kadar var mı yok mu siz karar verin istiyoruz.
Ki Onur Bey değil mi? Aslında biraz da tutku, yani Mercedes biraz da hem tutku, yani gerçekten bu segmentte daha farklı araçlar da olabilir ya da opsiyonel olmayan daha dolu araçlar da olabilir ama aracın içine bindiğiniz zaman size hissettirdiği, size uyandırdığı hisler gerçekten Mercedes serisinde ben bunu çok başarılı buluyorum.
Tutku, evet. Yok, evet.
Gerçekten lüks bir otomobilin ve konforlu bir otomobilin içinde olduğunuzu hissediyorsunuz.
Çok iyi.
Ben de Mengerler Egemer ailesinden birisi olarak, ürün uzmanı olarak sizleri Mengerler Egemer'e davet etmek istiyorum. Gerek GLC gerek diğer test araçlarımızla, elektrikli araçlarımız hakkında hem bilgi sahibi olmak için hem de araçlarımıza test sürüşü yapmak için İzmir Gaziemir Mengerler'e hepinizi bekliyoruz.
Emre sizinle çıkar zaten. O kadar şey yaptı.
Evet, ben destek olurum.
Emre destek olur. Hepinizi bekliyoruz gerçekten. YouTube kanalımıza da abone olmanızı rica ediyoruz.
Yeniliklerden faydalanmanız için, bilgi sahibi olmanız için. Servis kampanyalarımız için Instagram sayfamızı da takip edebilirsiniz. Orada da bunlarla ilgili çok güzel görseller var. Telefonunuzu alır, duvar kağıdı falan yaparsınız. Mengerler Egemer'e bekliyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın. Benden bu kadar.
Çok teşekkür ederiz Onur Bey.
<laughs> Söyleyeceklerim bu kadar. Beni bıraksanız ben sabaha kadar anlatırım da. Yani bu kadar artık, daha fazla sıkmayalım.
Biraz da showroom'a saklayalım. Gelip kendileri de görsünler aracı gerçekten.
Evet, evet. Evet.
Tekrardan çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Diğer videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.
Hoşça kal.